Üzerinde Eskişehir <clears throat> Milletvekili Sayın Gaye Usluer konuşacak. Buyurun Sayın Usluer.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, ne yazık ki söz bitti. Gerçekten çok üzgünüm. Sayın Meclis Başkanı, keşke konuşma hakkı isteyen, dün bu kürsüden eylem yapan milletvekiline söz hakkı verilseydi. Böyle bir eylem olacak mıydı? Keşke bu eylemi yapan milletvekiline hoşgörüyle yaklaşsaydık ve o aşamada o milletvekili arkadaşımıza söz hakkı verseydik. Burada yaşadıklarımızı dün yaşayacak mıydık? Elbette ki yaşamayacaktık. Dün sabah eve gittiğimde gerçekten bunları düşündüm. Nasıl engelleyebilirdik diye. Gözü dönmüş bir kadın milletvekili, gözü dönmüş bir milletvekili. Bu resimler, bu videolar her yerde gerçekten yakışmıyor. Sadece Türkiye değil, görüntüleri tüm Türkiye izledi. Şu anda hastanede yatan arkadaşlarımız var. Saçları yolunmuş arkadaşlarımız var. Yüzleri tırmalanmış arkadaşlarımız var. Ve diyorum ki yazık, yazık, söz bitti. Anayasa diyoruz, toplumsal uzlaşı diyoruz, toplum için yapıyoruz diyoruz ve Meclis TV'yi yasaklıyoruz. Aslında halkı yasaklıyoruz, öğrenmesin diye, duymasın diye, hoşgörünün olmadığı, özgürlüklerin kısıtlandığı bir yerde demokrasi olmaz. O halde, o hal koşullarında anayasa yapılmaz. Sanki başka bir taslağı konuşuyormuş gibi yapıyorsunuz. Mustafa Kemal'in anayasasına dönen mi ararsın, hükümet değişikliği diyen mi, meclis daha çok anlam kazanacak diyen mi? Ya yaptığınızı söyleyin ya da söylediğinizi yapın. Oylarınızı bile göstere göstere kullanıyorsunuz. Eğer göstere göstere kabine girmeden oy kullanmak doğru olsaydı, Sayın Meclis Başkanı her oylamadan önce gizli oy, her oylamanın bitiminde gizli oyla yapılan oylama sonrası diye açıklama yapmazdı. En başından beri aklı ve vicdanı hür milletvekillerine seslendik. Halkın iradesi seçilmişleri olarak bu duruma düşmeyin dedik. İtiraz edin dedik ama itaat ettiniz. Arkadaşlar, Türkiye saraydan büyüktür. Ve Bir yıl önce söylediklerinizi unutup lütfen tam tersi işler yapmayın. Cezaevinde koğuş başkanlığını layık gördüğünüz kişileri 1000 yıllık devletin başına başkan yapmayın. Babanızın oğlu bile olsa kimsenin bu kadar yetkiyle 80 milyonu yönetmesine izin vermeyin sayın milletvekilleri. Hepimizin gözünün içine baka baka suç işliyorum sana ne lan diyen, sahte oy kullanan meclisin yüz karalarıyla bir araya gelmeyin değerli milletvekilleri. Başkanlığa hayır derseniz saraya hesap verirsiniz. Ama başkanlığa evet dediğinizde halka hesap veremeyeceksiniz. İsterseniz bu yetkileri bir meleğe verin. Diktatör olmaması, şeytana dönüşmemesi mümkün değil. Ateşle oynuyorsunuz ama sizin de eliniz bu ateşin altında yanacak, biliyor musunuz değerli milletvekilleri?
Kaba ve yaralayıcı konuşmayın Sayın Usluer.
Bu yüzden bu meseleyle uğraşacağımıza gelin ortak akılda buluşalım. Ülkedeki tek istikrar patlayan bombalar, ülkedeki tek istikrar yükselen dolar ve 3 kuruşluk asgari ücretken bizlerin yapması gereken AKP, chp demeden, MHP, HDP demeden birlik olmaktır. Gerçek FETÖ'cülerle mücadele etmektir. O hali kaldırmaktır. Güvenli yaşam koşullarını inşa etmek için öncelikle hep birlikte diktatörlüğe hayır demektir. Buradan vicdanı hür, aklı hür vekillere sesleniyorum. Bu koltuklar bizlere emanettir. Geriye bırakacaklarımız utanmazca kabinlerin önünde verdiğimiz pozlar olmamalıdır.
Lütfen temiz bir dille konuşalım Sayın Usluer. Tamamlayın lütfen. Bir dakika daha süre veriyorum size.
Son olarak buradan canım ülkemin, canım insanlarına sesleniyorum. Umudu yitirmeyin. İnancımız tam. 88 yılında Şili'deki referandumda diktatör Pinochet'yi Şilililer nasıl devirdiyse bu millette bu ülkeyi diktatörlüğe teslim etmeyecektir. Saygılar sunuyorum.